otuz Mart bir seçim olmaktan çıktı. otuz Mart kendisinden sonra yapılacak e, seçimin bir hazırlık, antrenman sahasına döndü. Yani kendinde bir anlama sahip değil artık otuz Mart. E, Cumhurbaşkanlığı seçiminde tabii ilk turu gibi oldu otuz Mart.
Cumhurbaşkanı'nın ilk turu gibi oldu.
Şimdi bu bu niye böyle? Ee, bir, bir iki şey bunun üzerine de söyleyeyim. Yani niye otuz Mart böyle bir genel seçim havasına girdi? Hiç on yedi Aralık'ı, e, Gülen grubunu vesaireyi evet bir tarafa bırakalım.
Bu siyasi mühendislik dışında mı?
Buna rağmen e, bir iki yıldır biz sürekli Cumhurbaşkanlığı üzerinden Erdoğan'ın kariyer planlarına yönelik hesaplamaları tartışıyoruz. Hı. Siyaset bunun üzerinden dizayn ediliyor. Ne olacak? Niye Cumhurbaşkanlığı bu kadar önemli hale geldi? Cumhurbaşkanlığı öteden beri önemli bir e, makamdı.
Hep makamdı.
Ama e, asıl şimdi Cumhurbaşkanlığı daha fazla önemli hale geldi. Çünkü eskiden iktidar kim olursa olsun e, iktidara gelemeyen kitlelerin sözcülüğünü üstlenen, iktidarı dengeleyen bazı kurumlar vardı. Hı. O kurumlar bugün ortadan kalktı. Eski güçlerini yitirdiler.
Sadece kurumlar değil, sınıflar, çeşitli e, vesayet odakları,
Evet evet yani <clears throat> ne medyanın öyle bir gücü kaldı, ne yargının öyle bir dengeleyici gücü kaldı. Yani bir rejimin kaygılarını dillendiren bir güç olarak iktidarı frenleyen mekanizma olmaktan çıktı o vesayet kurumları.
tekelci burjuvaziyi de katabiliriz, orduyu da katabiliriz birçok yerde.
Evet. Tabii tabii. Bu Cumhurbaşkanlığına daha büyük bir anlamın yüklenmesine yol açtı. Çünkü şimdi Cumhurbaşkanı olacak kişi daha rahat e, siyasal sistemi yönlendirebilecek anlamına geliyor.
Çünkü halk seçecek.
Evet, iki, muhalefet eğer o kurumların yerini doldurabilmiş olsaydı, dengeleyici bir işlev, iktidar dengeleyici bir işlev üstlenseydi yine bu kadar önemsenmeyebilirdi. Muhalefet de o kadar güçlü olamayacak gibi gözüküyor. Yani hem o dengeleyici kurumlar ortadan kalktı hem de muhalefet onların yerini dolduracak kadar güçlenmedi. Üstüne bir de Erdoğan'a yüklenen bir temsil var. Erdoğan bir şeyi temsil ediyor. Bütün bu huzursuzluk içerisinde olan, kaygılı, tedirgin olan kesimler açısından Erdoğan'ın temsil ettiği o e, normalleşme, toplumun devletle bütünleşmesi, rejimin e, bugüne kadarki o yüz yıllık e, ideolojiden arınıp daha farklı e, belki laikliğin yeniden yorumlandığı, milliyetçiliğin yeniden yorumlandığı, siyasal kimliklerin yeniden tanımlandığı, dış politikanın yeniden tanımlandığı bir denkleme sahip olması da ayrıca bir tedirginlik üretiyor. Bütün bunlar bir araya geldiği zaman Cumhurbaşkanlığı her şeyden daha önemli hale geldi. Ee, yaklaşık bir yıldır, iki yıldır.